Atatürk hayatımıza birçok alanda yenilikler katmış ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştur. Geçmişten günümüze doğru baktığımızda Atatürk harf inkılabı yapıp dilimizi okunması ve yazması zor olan Arap harflerinden kurtarmış, dolayısıyla ülkemizde okuma ve yazma oranını arttırmıştır. Bence bu doğru bir karardır. Çünkü dilimizi yabancı harflerden kurtarıp daha anlaşılır bir dile çevirmiştir. Atatürk'ün bir başka yaptığı yenilik ise soyadı kanunu getirtmektir. Çünkü o dönemde insanlar lakaplar, unvanlar veya bazı durumlarda çeşitli kişisel ya da fiziksel özellikler kullanıyorlardı. Bu durumu ortadan kaldırabilmek için artık isimden sonra gelen soyadı kanunu kabul edildi. Bence de lakaplar ya da unvanlar toplumsal ve devlet işlerine karışıklığa yol açtığı için kaldırılmalıydı. Diğer yapılan değişikliklere baktığımızda ise kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesidir. Cumhuriyetin ilanından sonra toplumda ihmal edilen ve ikinci plana atılan kadın hakları önem kazanmıştı. Ve kadınlarla erkekler eşit haklara sahip olmaya başlamıştı. Bence bu da Türk kadınlarının siyasi haklara sahip olması bakımından atılan önemli bir adımdır ve günümüzde de hala devam etmektedir. Ayrıca yapılan diğer bir değişiklik ise Medeni Kanun'un kabulüdür. Medeni Kanun'un kabulüyle birlikte artık kadınlar da boşanma hakkına sahip oldu. Tek eşli evlilik zorunlu hale getirildi. Kadınlara dilediği mesleği seçme hakkı verildi. Evliliklerde imam nikahı kılındıktan sonra resmi nikah zorunlu hale getirildi. Miras bölüşme konusunda kadın ve erkekler eşit hale getirildi. Mesela önceden erkeklerin mirasta kadınlardan daha fazla öncelikleri vardı. Bu kanunun kabulüyle günümüzde erkek ve kadınlara eşit haklar sağlandı. Önceden kadınların boşanma hakkı olmadığı için kadınlar eşlerinden boşanamıyorlardı. Ama şimdi anlaşmazlık ya da ünlü oyuncu Hülya Avşar'ın başına gelen aldatma gibi olaylar sebebiyle kadınlar da eşlerinden istedikleri zaman boşanabiliyorlar. Başka bir değişiklik ise kılık kıyafette yapılan değişikliktir. Çünkü Osmanlı'da yaşayan insanlarda kılık kıyafet konusunda birlik yoktu. Devlet memurları rütbelerine göre, halk ise yaşadığı yöreye göre kıyafet giyiyordu. Uygarlaşma yolunda yapılan yeni Türkiye'de ise kılık kıyafetin bir olması isteniyordu. Bu nedenle kılık kıyafette değişiklik yoluna gidildi. Bence bu da toplumsal eşitlik ve birlik beraberliği sağlamak için atılan önemli bir adımdır. Günümüzde de herkes bu konuda özgürdür ve kimse makamına, rütbesine ya da yaşadığı yere göre giyinmek zorunda değildir. Atatürk'ün bir başka yaptığı yenilik ise takvim, saat ve ölçülerde değişikliktir. Osmanlı Devleti'nde kullanılan takvim, saat ve ölçüler diğer milletlerden oldukça farklıydı. Bu farklılıklar sosyal ve ekonomik alanlarda sorunların yaşanmasına ve anlaşmazlıklara neden oluyordu. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin diğer ülkelerle olan ilişkilerini kolaylaştırmak amacıyla takvim, saat ve ölçülerde değişiklik yoluna gidildi. Bu takvim değişimi sayesinde ülkemiz sosyal, ekonomik, kültürel ve siyasi alanlarda diğer devletlerle olan münasebetini arttırmıştır. Modernleşme ve çağdaşlaşma konusunda çok büyük bir adım atmıştır. Günümüzde de hala miladi takvim kullanılmaktadır. Atatürk'ün yaptığı en büyük devrim ise Cumhuriyeti ilan etmektir. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk ülkenin Cumhuriyet rejimiyle yönetilmesini istiyordu. Atatürk'ün ülkenin yönetim biçiminin Cumhuriyet olmasını istemesinin sebebi rejim sorunu, başkanlık sorunu, ulusal iradenin egemen olmasının hedeflenmesi ve devletin adının bulunmaması gibi etkenlerdi.
Cumhuriyetin ilanıyla halk yönetime katılmıştır ve egemenlik kayıtsız şartsız milletin eline geçmiştir. Eğer biz Cumhuriyet'te değil de Osmanlı Devleti'nin yönetildiği gibi monarşik bir şekilde yönetilseydik, yönetimde bizim sözümüz geçmeyecek, fikirlerimiz ya da düşüncelerimiz önemsenmeyip tek kişiye bağlı kalınacaktı. Bu durumu düşünmek bile korkunç bir şey. Neyse ki Ulu Önder Atatürk Cumhuriyeti ilan etmiş ve egemenliği kayıtsız şartsız millete vermiştir. Cumhuriyet her alanda bize özgürlük ve yenilik getirmiştir. Mesela Cumhuriyet her daim teknolojiyi desteklemiş ve yapılan faaliyetlere engel olmamıştır. Bu sayede ülkemiz teknolojik alanda hızlı gelişmeye başlamıştır. Atatürk'le beraber sanat alanında da birçok yenilik yapılmıştır. Ankara'da 1936'da açılan Devlet Konservatuarı, müzik, opera, tiyatro alanlarında Batı'nın en ünlü sanatçılarından yararlanarak eğitim vermeye başladı. Bugün dünya çapında tanınan sanatçılarımız bu okullardan yetişmiştir. Bence sanat alanında da günümüzde çeşitli sanat merkezleri ya da atölyeler açılabilir. Toplumumuz daha çok sanatla bütünleştirilebilir.